Selam arkadaşlar, Fizik Maratonu'na hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde yine manyetik alandan güzel sorular çözeceğiz. İçinden akım geçen tele manyetik alanın uyguladığı kuvvet, birbirine paralel tellerin birbirine uyguladığı kuvvet, manyetik alan içine giren yüklü taneciğe uygulanan kuvvet ve Lorentz kuvvetlerinden arkadaşlar sorular çözeceğiz. Birinci sorumuzdan başlayalım. Sayfa düzlemine paralel olarak yerleştirilmiş elektrik devresinde S anahtarı açıktır. Sayfa düzlemindeki X telinden şekildeki gibi akım geçiyormuş. S anahtarı kapatıldığında X telinin K L aralığına uygulanan manyetik kuvvet hangi yöndedir diyor. Evet arkadaşlar, S anahtarını kapattığımızda şekildeki devremizde akım şu şekilde geçecektir. Akımımız saat yönünde dolanıyor. X telinden ise akım arkadaşlar yukarı doğru geçiyormuş. X teline uygulanan kuvvetin yönünü tespit edeceğiz. Biz biliyoruz ki içinden akım geçen tele manyetik alan tarafından bir kuvvet uygulanır. Bu kuvveti de sağ el kuralıyla buluyorduk. Sağ elimizin dört parmağı manyetik alanın yönünü, baş parmak akım yönünü ve avuç içi de tele uygulanan kuvvetin yönünü gösterecektir. Şimdi burada önce manyetik alan yönü ne taraf arkadaşlar? Onu bir tespit edelim. İçinden akım geçen bir çerçevemiz var bunu. Bu tür sorularda arkadaşlar kapalı devreleri halka gibi düşünebilirsiniz. Bakın halka gibi. Çemberdeki sağ el kuralını burada uygulayabiliriz. Dört parmak akım yönünü gösterecek şekilde halkayı kavralıyorduk şöyle hatırlarsanız. Baş parmağımız arkadaşlar halkanın merkezindeki manyetik alan yönünü gösteriyordu. Bu şekilde bu çerçevenin içindeki manyetik alan yönü bulunabilir. Ya da her bir parça düz tel, mesela şuradaki düz telden geçen akımın üst tarafta oluşturduğu manyetik alan içeri, çünkü akımın sağ tarafı, bu tarafta dışarı, o dışarı bir ilgilendirmiyor. Buradaki akımın arkadaşlar şuradaki düz kısmın sağ tarafta oluşturduğu manyetik alan yine içeri. Şuradan geçen akımın üst taraftaki telden geçen akımın yine akım yönünün sağ tarafı olduğu için içeri, manyetik alan içeri. Kısaca arkadaşlar bu bölgede manyetik alan içeri doğru olduğunu gördük. Şimdi sağ el kuralını uygulayabiliriz. Nasıldı? Dört parmak manyetik alan yönünü gösterecek. Arkadaşlar şu şekilde tutuyorsunuz. Gösterdi mi? Gösterdi. Baş parmak akım yönünü gösterecek. Gösterdi mi? Gösterdi. Bakın şu şekilde gösterelim. Şurada. Avuç içi nereye bakıyor arkadaşlar tuttuğumuzda? Avuç içi sol tarafa bakıyor. Gördünüz değil mi? Şu şekilde tutuyoruz. O zaman tele uygulanan kuvvetin yönü iki yönünde olduğunu anlamış oluyoruz arkadaşlar. Demek ki cevabımız iki yönünde olacak. Bakıyoruz hangi şıkta var? B şıkkıymış doğru cevabımız diyoruz. İkinci örneğimiz şekilde verilen bir iki üç düzeneklerinde tellerden I akımları geçmektedir. Buna göre K L M tellerinin hangilerinde manyetik kuvvet etki, etkir diye soruyor. Sayfa düzlemine dik içeri doğru yön olarak çarpı şeklinde gösteriyorduk. L teli tel halkanın merkezindeymiş. Arkadaşlar L teli de bu çember şeklindeki halkanın merkezindeymiş diyor. K, L, M tellerinden hangilerine manyetik kuvvet etki eder diyor. Arkadaşlar şuradaki telimizden yukarı doğru akım geçiyor. Bu telimizin sol tarafında ve sağ tarafındaki manyetik alan, sağ tarafındaki manyetik alan içeri doğru, sol tarafındaki manyetik alan da dışarı doğru olacak. Yani bu bölgedeki manyetik alan dışarı.
Şimdi içinden akım geçen K telinin manyetik alan içinde olduğu için ona bir kuvvet uyguladığını biliyoruz. Mesela şu bölgede arkadaşlar K teline uygulanan kuvvet manyetik alan dışarı doğru. Şöyle tuttuğumuzda bakın dört parmak sizi gösterecek. Sayfa düzlemine dik ve dışarı doğru. Baş parmak akım yönü sağa doğru. Avuç içi nereye bakıyor? Eksi Y yönüne bakıyor. Demek ki K teline bu bölgede uygulanan kuvvetin yönü bu taraf. Peki K telinin diğer tarafına uygulanan kuvvetin yönünü gösterirsek onu da arkadaşlar şöyle dört parmak içeri doğru, bakın içeri doğru manyetik alan o tarafta. Baş parmak akım yönünü gösterecek şekilde şöyle çeviriyoruz. Çevirdik mi? Çevirdik. Avuç içi yukarıya doğru gösteriyor. Demek ki telimizin, K telinin diğer tarafında uygulanan kuvvetin yönü bu taraf. Kuvvet uygulanıyor mu? Uygulanıyor. Önemli olan uygulanması. Demek ki K teline arkadaşlar uygulanıyor. Geldik L teline. Bu arada uygulanan kuvvetimizin formülü ise arkadaşlar şuydu. B çarpı I çarpı L çarpı sinüs alfaydı. Buradaki alfa açısı manyetik alan ile akımın doğrultusu arasındaki açıydı arkadaşlar. Halkanın içinden akımımız saat yönünde geçiyor. Pekala halkanın içerisindeki manyetik alan ne tarafa? Hemen halkanın kuralını uygularsak dört parmak akım yönü gösterecek şekilde halkayı kavramaya çalışıyoruz. Dört parmak, baş parmak içeriği mi gösteriyor? Evet. Demek ki bunun arkadaşlar içinde manyetik alan içeri doğru oluyor mu? L telimiz nasıl? O telde sayfa düzlemine dik ve akım içeri doğru mu? Manyetik alan içeri doğru. Arkadaşlar akım yönü de içeri doğru. O zaman aralarındaki açı sıfır derece olur mu? Neydi arkadaşlar sinüs sıfır derecede? Sıfırdı. Dolayısıyla burada F L eşittir sıfır olur. Yani L teline bir kuvvet uygulanmaz. Bir daha söylüyoruz. Kuvvetin doğrultusu eğer manyetik alanla aynı yöndeyse otomatikman akımın doğrultusu da manyetik alanla aynı doğrultuda olur arkadaşlar. Dolayısıyla açımızın değeri sıfır olacağı için kuvvet uygulanmaz diyoruz. Geliyoruz M teline. Yine saat yönünde arkadaşlar akım geçiren bir halkamız var. Tuttuğumuzda bu halkanın merkezindeki manyetik alan ya da iç bölgesindeki manyetik alan içeri doğru diyoruz. Dört parmak manyetik alan yönünü gösterecek. Baş parmak akım yönünü gösterecek şekilde çeviriyoruz. Sağ tarafı akım yönü. Çevirdiğimizde bakın avuç içi nereye gösteriyor? Artı Y yönü. O zaman bu telimize de uygulanan kuvvet artı Y yönünde olacak diyoruz. Yani kuvvet uygulanır. Kimlere uygulanıyormuş? K ve M teline. Cevabımız deniz olacak diyoruz arkadaşlar. Üçüncü soru, şekildeki gibi aynı düzlemde birbirine paralel tutulan sonsuz uzunluktaki K L M iletken tellerinden sırasıyla iki I, üç I akımları belirtilen yönlerde geçiyor. Buna göre K L M tellerine etki eden F K, F L, F M manyetik kuvvetlerin yönü için ne söylenebilir demiş. Arkadaşlar biliyoruz ki birbirine paralel tellerden akım geçtiği zaman bu teller birbirine bir manyetik kuvvet uygular. Eğer tellerden aynı yönde akım geçiyorsa birbirlerini çeker, zıt yönde akım geçiyorsa birbirlerini iter. Birbirlerine uygulanan kuvvetin formülü de K çarpı iki I bir çarpı I iki belirli uzunlukları alınır. L diyoruz ona. Aradaki uzaklığa da D diyoruz. Bu formülü kullanacağız arkadaşlar. K ve L telleri. K ve L telleri akımları zıt yönde mi? O zaman bu teller birbirini ne yapar arkadaşlar? K L, buna da F K L arasındaki kuvvet diyoruz. Pekala F K L kuvvetimize şöyle yazarsak K çarpı iki, I bir dediğimiz I K yani iki I, I iki dediğimiz I L, I uzunluğu L, aradaki uzaklığımız arkadaşlar D kadar. Bakın bu formülde şu iki K sabit. Ona bakmaya gerek yok. Sadece şu katsayıya bakarak söylüyorum. O da iki F'lik bir kuvvet olsun diyorum. Buna göre K L tel arasındaki kuvvetlerin büyüklüğü iki F. Arkadaşlar buna da iki F yazıyorum. L ile M telleri arasındaki kuvvetlere bakarsak bunlar da zıt yönde olduğu için bunlar da birbirini arkadaşlar iter mi? F, L, M, bu da F, L, M şeklinde birbirlerini itecek. Pekala F, L, M'yi yazarsak L'den geçen akım I, öbüründen üç I, belirli uzunluğu L, aradaki uzaklık D. Şurayı aynı alıyorduk arkadaşlar. üçe bakıyorsunuz sadece. Demek ki bu da üç F'ymiş diyoruz. Bunun büyüklüğü üç F. Bunun büyüklüğü arkadaşlar üç F oldu. K ve M tellerinin birbirine uyguladığı kuvvet. K M tellerinden aynı yönde akım geçtiği için bunlar birbirini ne yapacaktır? Pardon, bunlar birbirini ne yapacaktır? Çekecektir arkadaşlar. F K M. Bu da şu şekilde gösterirsek F K M birbirlerini çekecek aynı yönde akım geçtiği için F K M'yi yazıyoruz. K'dan geçen akım iki, M'den geçen akım üç I, L böyle aradaki uzaklık bu sefer iki D oluyor. Şu iki ile şu iki sadeleşir arkadaşlar. Bakın yine üçten dolayı üç F'lik kuvvet uygulanıyor mu? Uygulanıyor. Bu üç F'ymiş. Bu da üç F'ymiş. Şimdi bunların bileşkelerini arkadaşlar almaya geldi sıra. K teline iki F'lik sol tarafa, üç F'lik sağ tarafa kuvvet uygulanıyor. O zaman buna uygulanan bileşke kuvveti arkadaşlar F kadar sağ tarafa yani artı x yönünde olacak. Buna artı x yönünde bir kuvvet uygulanıyor. L teline iki F sağ tarafa, üç F sol tarafa, o zaman buna sol tarafa F büyüklüğünde bir kuvvet uygulanacak, yani eksi x yönünde uygulanacak. M teline baktığımızda sağ tarafa üç F, sol tarafa üç F. O zaman bileşke arkadaşlar burada ne oldu? sıfır oldu. Demek ki ona herhangi bir kuvvet uygulanmadı. Evet, sıfırlar zaten iki taneymiş. Demek ki cevabımız Edirne. Dördüncü soru, aşağıdaki K L M dikdörtgen çerçevelerden belirtilen yönlerde akım geçiriliyor. Düzgün manyetik alan içinde bulunan çerçevelerden hangileri y ekseni etrafında döner? Arkadaşlar y ekseni, bakın şu düşey eksenlerimiz, hangileri y ekseni etrafında ister bu şekilde isterse zıt yönde dönsün ama önemli olan y ekseni etrafında dönsün. İçinden akım geçen tel çerçeve manyetik alanda bulunduğu zaman manyetik alan bu çerçeveye kuvvet uygular.
Eğer uygulanan kuvvet tork etkisi oluşturuyorsa çerçeveler döner arkadaşlar. Daha önceki dersimizde bunu anlatmıştım size. Eğer bunda sıkıntı yaşayanlar varsa o videomu da izleyebilir. İçinden akım geçen düz tele uygulanan kuvvetimiz arkadaşlar B I L sinüs alfaydı. Manyetik alanla akım arasındaki açıydı. Eğer çubuğun doğrultusu manyetik alanla aynı doğrultuda ise otomatikman akım da aynı doğrultuda olacak. O zaman orada tele bir kuvvet uygulanmaz. Mesela söylediğimiz şey bakın, telin şu kısımlarına herhangi bir kuvvet uygulanmaz. Çünkü akımın yönü manyetik alan yönüyle aynı. Aradaki açı sıfır, sinüs sıfır, sıfır. Burada yüz seksen, yüz seksen, sinüs yüz seksen de sıfır. Bu bölgelere manyetik kuvvet uygulanmaz. Pekala diğer bölgelere, yani şu bölgeyle şu bölgeye uygulanan kuvvete baktığımızda arkadaşlar manyetik alan sağa doğru baş parmak akım yönü tuttuğumuzda avuç içi içeriği gösteriyor. Şu bölgede kuvvetin yönü içeri doğru diyoruz ve telin tam ortasına uygulanır bileşkesi. Aynı şekilde buradaki bileşkeyi de bulurken dört parmak manyetik alan yönü, baş parmak akım yönünü gösterecek şekilde şöyle yerleştiriyorum. Avuç içi sayfa düzlemine dik ve dışarı doğru. Burada da bakın şu şekilde nokta şeklinde gösteriyoruz. Kuvvetlerimiz zıt yönde. Dolayısıyla arkadaşlar kuvvetler tork etkisi oluşturur mu y eksenine göre? Evet, şu mesafelere göre çarptığımız zaman demek ki bu çerçevemiz dönecek. Nasıl dönecek arkadaşlar? Şu şekilde dönmüş olacak. Demek ki bu çerçeve dönüyor. K. L'ye baktığımızda ise manyetik alan aşağıya doğru, manyetik alan doğrultusunda olan şunlar arkadaşlar bu sefer kuvvet uygulanmaz. Kimler uygulanacak? Manyetik alana dik olanlara uygulanacak. Hemen sağ el kuralından bulursak L telinin şu bölmesine uygulanan manyetik kuvvetin yönünü bulmak istediğimizde dört parmak manyetik alan yönü, baş parmak akım yönünü gösterecek şekilde yerleştiriyorum. Avuç içi bize doğru bakıyor. Sayfa düzlemine dik ve dışarı doğru arkadaşlar. Onu şu şekilde gösteriyoruz. Diğer tarafta da içeri doğru olacak. İsterseniz şu şekilde onu da gösterebiliriz. Evet, onu göstermemiz biraz zor olacak. Şöyle tutuyorsunuz arkadaşlar. Avuç içi içeriği gösteriyor. İçeri doğru yaptık. Peki bizim dönme ekseni y ekseni mi? L çerçevemizin dönme ekseni y olduğu için kuvvetlerin bileşkesi de tam dönme ekseninden geçiyor arkadaşlar. Bu kuvvetlerimizin tork etkisi sıfırdır. Yani döndürme etkisi olmaz. Çünkü kuvvet dönme noktasına uygulandığı zaman torku olmuyordu arkadaşlar. O zaman y ekseninde dönmez diyoruz. L maalesef dönmüyor. M telinde ise manyetik alan doğrultusundakileri hemen arkadaşlar çarpı atıyoruz. Oralara kuvvet uygulanmadığını artık biliyoruz. Manyetik alana dik olan şu parçalara kuvvet uygulanacak. Onu da sağ el kuralından gösterirsek bakın şu bölüme uygulanan kuvveti göstermek istersem dört parmak manyetik alan yönünü, Baş parmak akım yönünü göstermiyor. Hemen şöyle çeviriyorum. Dört parmağın yönünü çevirmeden. Yukarı doğru arkadaşlar akım geçiyor. Avuç içi bize mi bakıyor? Bu bölgede manyetik kuvvetimiz sayfa düzlemine dik bize doğru. Diğer tarafta da içeri doğru olacak arkadaşlar. Onu da çarpıyla gösterebiliriz. Onu da şöyle yaparsınız bakın. Gayet kolay. İçeri doğru. Burada da kuvvetlerimizin y eksenine göre tork etkisi olur mu? Dik uzaklıkları var bakın. Var. Dolayısıyla burada da arkadaşlar kuvvetlerimiz döndürür bunu. Döndürürken nasıl döndürecek? Bu sefer şu şekilde döndürecek. Yani K telinin dönme yönünün tersine doğru M teli döner diyoruz. Demek ki K ve M döner. Beşinci soru. Manyetik alana giren yüklü taneciklerle ilgili bir soru. Sürtünmesi yatay düzlemde düzgün B manyetik alanına V hızıyla atılan X, Y, Z yüklü cisimleri şekilde gösterilen yörüngeleri izliyor. Buna göre X, Y, Z cisimlerin yükünün işareti için ne söylenebilir demiş bize. Manyetik alana giren yüklü taneciğe uygulanan kuvvetin yönünü yine sağ el kuralıyla buluyorduk. Dört parmak manyetik alan yönünü, baş parmak bu sefer hız vektörünün yönünü gösterecek. Avuç içi ise artı yüklere uygulanan kuvvetin yönünü gösterir arkadaşlar. Sağ el kuralını uygularken artı yükleri uyguluyoruz. Unutmayın. Tabi farklı teknikleri de var bunun. Onu e, burada söylersem karıştırabilirsiniz. Onu o şekilde öğrenen arkadaşlar varsa mesela eksi yüklerde hızın yönünü ters alabiliyorlar. Ona burada şimdi gerek yok. Karıştırmayın diye söylemiyorum. Arkadaşlar eksi yük olursa ne yapıyoruz? Eksi yük olursa sadece avuç içinin tersi yönünde alıyoruz. Eksi yüklere uygulanan kuvvet artı yük gibi düşünülür. Sadece kuvvetin yönü avuç içi değil zıt yöne alınacak. Hemen X'e baktığımızda arkadaşlar sağ el kuralını uyguluyoruz. Manyetik alan sayfa düzlemine dik ve bize doğru tutuyorum. Baş parmak hız vektörünün yönü. Bakın şu şekilde avuç içi ona uygulanan kuvvet kime? Artı yüklere uygulanan kuvvetin yönü. Bakın artı yüklere uygulanan kuvvetin yönü bu taraf. Peki o tarafa doğru mu sapmış cismimiz? Evet, taneciğimiz. Demek ki bu artı yüklüymüş. Y'ye baktığımızda yine manyetik alan sayfa düzlemine dışa doğru. Hız vektörü bakın şu şekilde şurada göstereyim. Hız vektörümüz sola doğru. Manyetik alan size doğru arkadaşlar. Avuç nereye bakıyor? Artı Y yönüne bakıyor. Eğer bu artı yüklü bir tanecikse ona uygulanan kuvvet bu tarafa doğru, o tarafa doğru sapacak arkadaşlar. O tarafa mı sapmış? Evet. O zaman bu da artı yüklü. Z'ye baktığımızda aynı şekilde Z'yi şöyle tutuyorum. Ama hız vektörü bu taraf değil. Hemen şöyle çeviriyorum bakın. Yine artı yüklüyse yukarı doğru bir kuvvet uygulanacak ona. Eğer artı yüklüyse arkadaşlar kuvvetin yönü bu tarafa doğru. Ama baktığımızda bu o kuvvetin tam zıt yönüne sapmış. Demek ki arkadaşlar bu eksi yüklü bir tanecik diyoruz. Yüklerimiz artı artı ve eksi olacak, yani Edirne diyoruz. Altıncı soru, artı Q yüklü bir parçacık V hızıyla K L M manyetik alanına gönderiliyor.
Yerçekimi önemsenmediğine göre hangi manyetik alan bölgesinde parçacık hareket doğrultusunu değiştirir diye bize sormuş. Nokta sayfa düzleminde dışarı doğru, sayfa düzleminde içeri doğru demiş. Arkadaşlar manyetik alan içerisine V hızıyla giren yüklü bir taneciğe uygulanan kuvvetimizin formülü ise Q çarpı V çarpı B çarpı sinüs alfaydı. Buradaki alfa açısı ise hız vektörü ile manyetik alan vektörü arasındaki açıdır. Eğer hız vektörü ile manyetik alan vektörü birbirine paralelse yine sinüsümüz arkadaşlar sıfır olur, kuvvet uygulanmaz. Tıpkı birinci şekilde K ortamında olduğu gibi. K manyetik alanına gönderilen artı Q yüklü parçacığımız manyetik alan doğrultusuyla arkadaşlar aynı yönde olduğu için burada uygulanan kuvvet olmaz ve bu tanecik doğrultu değiştirmeden yoluna devam eder. L'ye baktığımızda L ortamındaki taneciğimize manyetik alan içeri doğru şöyle tutuyoruz. Hız vektörümüz sağa doğru arkadaşlar. Elimizi şöyle çeviriyoruz. Avuç içi artı y yönüne doğru bakıyor. Demek ki bu tanecik manyetik alana girdiği anda ona yukarı doğru bir kuvvet uygulanır. Ve bu taneciğimiz yukarı doğru arkadaşlar, yani artı y yönüne doğru sapma hareketi gösterir. Üçüncü yani M ortamına gelen artı Q yüklü parçacık bu sefer dört parmak manyetik alan yönü bize doğru arkadaşlar. Ee, baş parmağımız hız vektörü yönü tuttuğumuzda bakın şu şekilde avuç içi artı yükler uygulanan kuvvetin yönünü gösterecek. Kuvvet, e, yükümüz de artı zaten. Arkadaşlar buraya girdiği zaman kuvvet yönünde ne yapacak bu? Şöyle sapma hareketi yapacak. Demek ki hangi ortamlarda taneciklerimiz sapıyor? L ve M ortamlarında sapma oluyor. Doğrultusunu değiştirmiş oluyor. Yedinci soru, eksi Q yüklü parçacık düzgün B manyetik alanına V hızıyla girmektedir. Parçacığa etkeden manyetik kuvvetin yönü nedir diyor. Manyetik alana giren yüklü parçacıklara uygulanan kuvvetin yönünü sağ el kuralıyla buluyorduk. Bunu biraz önceki soruda da söylemiştik arkadaşlar. Dört parmak manyetik alan yönü, hız vektörünün yönü baş parmağımız. Avuç içi ise artı yüklere uygulanan kuvvetin yönüydü. Eğer yükümüz eksi ise avuç içinin tersini alıyoruz. Baktığımızda burada yükümüz eksi yüklü arkadaşlar ve eksi x yönünde V hızıyla geliyor. Manyetik alanımızda bakıyoruz artı z, burası da eksi z ekseni. Şimdi bu koordinat sisteminde arkadaşlar x eksenini biliyoruz. Yatayda şöyle. Düşeyde de y eksenimiz şu şekilde. Z eksenimiz, z eksenimiz ise sayfa düzlemine dik eksen oluyor arkadaşlar. Bunu anca iki boyutlu sayfada bu şekilde gösteriyoruz. Aslında biz bunu şöyle düşüneceğiz. Z ekseni bize doğru olan, yani sayfa düzleminden bize doğru olan artı z ekseni olmuş oluyor. Sayfa düzleminden içeri doğru olan ise arkadaşlar eksi z ekseni olmuş oluyor. Şimdi manyetik alan ne tarafa doğru? Eksi z ekseninde, yani içeri doğru. O zaman benim dört parmak nereye bakacak? Sayfa düzleminin içeriği gösterecek. Baş parmak hız vektörünün yönünü mü gösterecek? Evet, tanecik ne tarafa gidiyordu? Şöyle gösterelim bakın. Tanecik eksi x yönünde gidiyordu. Avuç içi ne tarafa bakıyor? Artı y yönünde arkadaşlar bakıyor. Bu tarafa doğru.
Eğer bu artı yüklü ise bu tarafa doğru sapacak. Yani eksi y yönünde ona bir kuvvet uygulanacak. Ama taneciğimiz eksi yüklü olduğu için avuç içinin tam tersini alacağız. Yani artı y yönünde bu taneciğe arkadaşlar bir kuvvet ne yapar? Uygulanır diyeceğiz. Demek ki cevabımız artı y yönünde olacak. Bakın bunlara dikkat edelim. Çünkü sağ el kurallarını kullandıracak şekilde sorular sorabilirler. sekizinci ve son sorumuz arkadaşlar Lorentz kuvvetleri ile ilgili bir soru bu da. Biliyorsunuz Lorentz kuvvetlerinde yine bundan önceki manyetik alan dersimizde anlatmıştık. Eğer yüklü bir tanecik manyetik alanla elektrik alanın birlikte bulunduğu bölgeye girerse taneciğimize elektrik ve manyetik alan birlikte uygulanır. İşte bu kuvvetlere biz Lorentz kuvvetleri diyoruz. Sorumuza gelecek olursak düşey düzlemdeki paralel yüklü levhalar sayfa düzlemine dik düzgün B manyetik alan içerisinde şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Artı Q yüklü tanecik V hızıyla fırlatıldığında sapmadan yoluna devam ediyor. Buna göre diyor yargılarından hangileri doğrudur? Yer çekimi önemsiz. Evet, yer çekiminin ihmal edildiğini söylüyor soruda. Sapmadan yoluna gidiyorsa bu tanecik şu şekilde, bu taneciğe uygulanan kuvvetler varsa ki olmayabilir de tabi. Taneciğimiz sapmadan gidiyorsa bu taneciğe uygulanan kuvvetleri bir gösterelim arkadaşlar. Elektrik alan bir kere artıdan eksiye doğru şu şekilde, yukarıdan aşağıya doğru. Elektrik alanda artı yüklü cisim arkadaşlar hareket etmese bile, yani hızı sıfır bile olsa ona bir kuvvet uygulanır. Elektrik alanda uygulanan kuvvetin değeri Q çarpı E ile ifade ediliyordu. Dolayısıyla bu taneciğimize elektrik alan yönünde bir kuvvet uygulanacak. Artı yükler artı iter. Bakın şu artı levha, bu da eksi levha, eksi levha da çeker. Oradan da anlayabiliriz. Peki bu taneciğimize uygulanan manyetik kuvvet ne tarafa? Onu da sağ el kuralından bulursak arkadaşlar, manyetik alan içeri doğru. Taneciğimiz sağa doğru gidiyor. Artı yönünde şöyle tuttuğumuzda avuç içi nereye gösteriyor? Artı y eksenini gösteriyor arkadaşlar. Demek ki taneciğe uygulanan manyetik kuvvetimiz de yukarı doğruymuş. Manyetik kuvvetimiz de manyetik alanın yüklü taneciğe uyguladığı kuvvet Q, V, B sinüs alfa zaten dik girdiği için arkadaşlar o da birdir diyoruz. Tanecik doğrultu değiştirmiyorsa o zaman bu kuvvetlerimiz birbirine ne olması gerekiyor? Eşit. Elektriksel kuvvet manyetik kuvveti eşit. Yani Q çarpı E eşittir Q çarpı V çarpı B'ye. Buradan yükleri götürüyor arkadaşlar. Yükler götürdüğü için yüküne bağlı değil. İster iki Q olsun ister üç Q isterse eksi Q olsun arkadaşlar. Eksi Q bile olsa yine doğrultu değiştirmeden yoluna devam eder. Yargılarımızı inceleyecek olursak bir. Q yük miktarı artarsa tanecik iki yönünde sapar. Yüke bağlı olmadığını görüyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla bu ifademiz yanlış. iki. Üreteç ters bağlanırsa tanecik bir yönünde sapar diyor. Üretecimizi ters bağlarsak sevgili gençler, Bakın burası artı, burası eksi olursa bu sefer artı levhamız bu, eksi levhamız bu olur. Manyetik alanın uyguladığı kuvvet yine yukarı doğru, o değişmez. Ama elektriksel alanın uyguladığı kuvvet de yukarı doğru olur bu, bu durumda arkadaşlar. Ve iki kuvvetin yönü de yukarı doğru olduğu için ne yapacak tanecik? Bir yönünde sapacaktır. Bu ifademiz doğru olmuş olur. üç. V hızı artırılırsa tanecik bir yönünde sapar. Arkadaşlar V hızı artması demek manyetik kuvvetin değerinin artması demektir. Çünkü hızın büyüklüğü artsa da azalsa da elektriksel kuvvetimiz bakın değişmiyor. Elektriksel kuvvet etkilenmez hızdan. Taneciğin hızı hiç olmasa bile aynı elektriksel kuvvet uygulanır. Ama hız arttığı zaman manyetik kuvvet ne yapıyor? Artıyor. Manyetik kuvvet elektriksel kuvvetten büyük duruma gelir ve o zaman yine bir yönünde ne yapar? Sapar. Bu da doğrudur diyoruz arkadaşlar. Cevabımız iki ve üç olacak. Manyetik alanla ilgili sorularımız da bugünlük bu şekilde arkadaşlar. Manyetik alan konusu daha önceki videolarımda da çok belirttim. Çok önemli bir konudur. Her yıl mutlaka üniversite sınavında bir tane soru sorarlar arkadaşlar. Manyetik alan geniş bir konu olduğu için nereden sorulacağı belli olmaz. O yüzden arkadaşlar bunlara dikkat edelim. Sağ el kurallarına dikkat ederseniz karıştırmadan rahatlıkla yapılabilir. Videomuzun e, faydalı olduğunu düşünüyorsanız abone olmayı, like atmayı e, unutmayın. Gelecek videolarımızda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.